İkinci kayınvalidem Beyhan Sultan. Ne oldu?
Ne olacak?
Ne olacak?
Oynayarak mı geleyim?
Bana neden atarlanıyorsun?
Açabilir miyim?
Aç.
Tavuğu olmuş ama tavuğu biraz pişmiş. Ama patlıcan da hiçbir patlıcan sanki böyle bir patates püresi tadı da değil. Başka bir tat var.
Hmm.
Ateşte mi közlememiş, ne yapmış yani ben anlamadım.
Beğenmedin yani.
Beğenmedim. <clears throat> Ben bu tabağı hiç beğenmedim.
Tavuğu da mı?
Yo, tavuğu olmuş.
Ha.
Tavuğu biraz piş.
Soğanına baktın mı?
Bak yedim ya soğanında.
İşte beğendin mi soğanını?
Evet, soğanı da güzel olmuş. Ama şu hünkâr beğendisi hiç olmamış.
Tamam.
Hiç olmamış. Ben bu tabağı beğenmedim.
Beyhan Hanım ikinci tabağa geçebilirsiniz.
Bunda patlıcan tadı var. Hünkâr beğendisi olmuş. Patlıcan tadı var. Tavuğu da olmuş ya. Bu tabakta hiç fena değil. Bundan patlıcan tadı aldım. Güzel olmuş. Bunun da şu hünkâr beğendisi tam böyle bir közde pişmiş. Güzel olmuş. Ama tavuğunu beğenmedim. Soğanını yiyorum. Soğanı da pişmiş. Tamam, ben kendi kendime, ben sunucusuz yarışıyorum. Ben bu tabak da fena olmamış. Olmuş, bu tabak da iyi. Tavuğunu çok pişirmiş. Tadı güzel ama çok dağıtmış böyle. Tavuğunu çok pişirmiş. Ama tadı güzel. Tadı var.
Beyhan Hanım puanlarınızı alayım.
Buna bir veriyorum.
Birinci tabak bir puan.
Stajyer yapayım mı? Bulamadım Yeşim.
Siz bilirsiniz.
Buna da bir veriyorum.
İkinci tabak bir puan.
Beş veriyorum.
Üçüncü tabak beş puan.
Buna da bir veriyorum.
Dördüncü tabak bir puan. <clears throat> Üç tane birimiz var. Hayırlı uğurlu olsun herkes için. Böyle gereksiz tripler yapıyor ama bakalım kendisi neler yaptı Beyhan Hanım. Hazırsan açmaya başlıyorum. Sen bana ne kızıyorsun? Kendine kız. Gider ayak.
Zaten kendime kızdığım için sana trip attım.
He.
Kendime kızdım. Ben sana ne kızayım?
Bilmem.
Niye kızayım ben sana?
Ben mi diyorum gidin diye?
Sen...
Ben mi veriyorum o puanları? Haftanın başından beri oh ne güzel puanlar dağıt dağıt dağıt. Haftanın dördüncü günü ağla zırla ben gitmek istemiyorum. Sunucuya tripler yap. Ne güzel. Oh. Üç tane birden bir tanesi şunu açalım. Ne yapalım? İlk bir puan vererek üzdüğümüz, belki de buradan gitmesine sebep olacağımız gelinimiz bakalım kim? Bir puan alan gelinimiz, aç da görelim. Merve.
Şaşkınlıkla izledim seni Beyhan teyze. Şaşkınlıkla izledim seni. Neyini beğenmedin? Neden bir verdin?
Yani beğenmedim de, bak şimdi beğenmedim de değil.
Neden?
Bir şey söyleyeceğim. Beğenmedim de değil.
Evet.
Beğendim ama bugün ben iki gündür çok yanlış şeyler yaptım.
Bugün doğru mu yaptın?
Ama benim bugün içimden böyle vermek geldi.
Bugün doğru mu yaptın Beyhan teyze? Bugün doğru mu yaptın? Yaptığın doğru mu? Şaka gibi bir puanlama yapıyorsun ya.
Benim için bütün kaynanaların yaptığı doğruysa benim için de doğru. Ben hani çok kötü bir tabak değil dedim.
Güzel bir tabakta dedin hatta. Evet.
Güzel dedim, kötü bir tabak değil dedim.
Evet, evet.
Patlıcan tadı aldım dedim.
Evet, senin aradığın zaten özellikle patlıcan tadı.
Ha, patlıcan tadı. Benim közde közlenmez patlıcan tadı.
Biliyorum çünkü ben seni. Evet ve gayet de güzel duruyor. Şunun rengine bakar mısın Allah aşkına?
Yok, onun tadı güzel.
Kendinden geçmiş ya. Solmuş gitmiş.
Kimin ise kimin onun tadı güzel.
Rengi kendinden geçmiş.
Bak, aa, bak bu,
Hmm. Beyhan teyze, evet, ne arıyorsun sen tam olarak?
ben ne arıyorum?
Ne arıyorsun?
Tad arıyorum, lezzet arıyorum.
E bu lezzetsiz miydi?
Ondan da lezzet aldım.
E aldıysan neden puan vermiyorsun?
En çok bak, en, en çok lezzet aldığım tabağa verdim. Dedim ki bugün beş, bir, bir, bir.
Solmuş, kendinden geçmiş. Yazık günah, vallahi yazık günah ya. Sizler yüzünden biz gerçekten burada emek vermek istemiyoruz artık. Ben yıldım, bezdim.
Ya onu sen, onu sen kayınvalidene sor.
Yemin ederim bak bir ayda beni bıktırdınız ya. Gerçekten özellikle ben kayınvalideme zaten hesap soruyorum Beyhan teyze.
Onu sen kayınvalidene söyle, onu verenlere söyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Beyhan teyze, bir dakika ben söyleyeceğim. Beyhan teyze, biliyorsun ki kritik durumlarımız.
Biliyorum. Benim kadar kritikte.
Ee, arkalarda puanlar falan filanlar dileniyorsun, ediyorsun. Ne cesaretle beş bir oynuyorsun?
Burada bizim bir puanla bak artık altını geçtik. Bir puanla elendiğimizi düşünsene Yeşim ya da ben.
Ben burada bir puanla bilezik çeyrek kaybettiğimi biliyor muydun?
Bilezik çeyreği geçtik artık diyorum. Geçtik sizin sayenizde.
Geçtik. Ben ne zamandan beri beş bir bir yapmadım?
Siz niye bugünü buluyorsunuz? Başta yapın, pazartesi günü yapın, salı yapın.
Bir şey
Onlara göre de çarşamba, perşembe toparlarsınız.
meraktan soruyorum da Gülnaz Hanım'ı falan mı kıskandın? Gülnaz Hanım'ı falan mı kıskandın?
Arkada
Yok. Yok bugün.
Hırsından mı yaptın? Çünkü gelirken de iyi değilim, böyle tripler bilmem ne, kafan yerinde değil mi? Neye göre yaptın?
Yeşim
Ben sana öyle bir şey de demedim.
Vallahi ben yapmadım.
masaj yaparken enerjileri geçmiş.
Ha, birbirimize gaz mı verdik?
Demedin. Evet doğru. Doğru demedin ama ben bugün seni gene bulamadım.
Ha.
Bulamadım.
Bulmamana artık alıştık.
Ya bulamadım yani.
Ona şey yapmıyorum da.
Gerçekten bulamadım.
Yeşim'cim kaynanan,
Bulamadıysan niye yapıyorsun o zaman? Bulamadıysan niye yapıyorsun?
Dedim ki herkese puan gideceğine hiç olmazsa da eleneceksem yani gelini bulamadı da elendi desinler. Herkese niye puan da?
Herkesi yakayım dedin. Herkesi.
kaynanan korktu bence benden. O yüzden böyle bir taktik uygulamaya çalışıyor.
Ha?
Son e, şeylerini oynuyor, rol.
Zeynep ben kimseden korkmam. Bunu bil.
Sen korktun, şu an korktuğun için bu kozunu oynamaya çalışıyorsun.
Ya kork ne demek ya? Ben kimseden korkmam.
Zeynep.
Sen çok haksız bir puanlama yaptın.
Ben buraya gelmesini bildiysem gitmesini de paşa paşa bilirim.
Gitmesini gerçekten biliyor musun? Bence bilmiyorsun. Bence hiç bilmiyorsun gitmesini.
Yani gitmesini yani gidiyorsam giderim yani. Ne yapayım yani?
Bence hiç bilmiyorsun.
Birleri açmaya devam ediyoruz. Dördüncü tabağımızda bir puan. Bakalım bu birlerden Yeşim çıkacak mı? Genelde çıkıyor. İkinci bir puan alan gelinimiz, açar mısınız Beyhan Hanım? Hatice.
Şimdi neresinden başlayayım, nereden söyleyeyim, ne yapayım gerçekten bilmiyorum. Tavuğu pişirsek pişmiş. Bir saniye ben bitirmedim. Bak çok sinirliyim, yüksek sesle konuşmak istemiyorum. Pişirsek çok pişirdin, pişirmesek çiğ. Beğendisini beğendin. Hatta dedin ki ya artık sinirleniyorum. Ben buradan görüyorum soğanını yedin. Sonra diyorsun ki soğan nerede?
Bir tane yaprak soğan yedim.
Ben mi koyuyorum soğanı içerisine?
Bak bir, bir şey söyleyeceğim.
Ben mi koydum?
Tamam koymayacaksın da Hatice bak. Hünkar beğendiğine laf etmedim.
Evet.
Tavuğun da bir şey ama tavuğu çok mu karıştırdım? Dağılmış tavuk.
Ya sen tavuğun lezzetine baksana. Karışmışlığına niye bakıyorsun? Artık sizi çözemiyoruz ya.
Görüntü de önemli.
Ben yarı çiğ yarı pişmemiş tabak mı çıkartayım önünüze? Ne yapayım daha? Yani ne istiyorsunuz anlamıyorum. Bak kapkara olmuş tabaklar var, gidiyorsunuz onlar. Yani kavrulmaktan aslında pişmekten onlar kararmış. Güzelim tabağıma gidip biri veriyorsunuz ya.
Solmuş, kendinden geçmiş tabaklara vermiş zaten.
Ya bir de buraya gelip savunuyorsun, stajyer yapayım mı? Yapın ya, yapın. Gönderiyorsanız adam akıllı da gönderin ama e, mantıklı yorumlar yapın. Eğer tabak çıkartamadıysak o zaman verin hakkımızı.
Hatice.
Ben buradan olmuş tabaklarımla eğlenmek asla istemiyorum.
Hatice, ben de istemiyorum.
Görüyoruz.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Çok rahatsınız, neden?
Ben de, ben de istemiyorum. Senin kayınvaliden, aa bu tabak çok güzel olmuş, lezzetli.
Ondan da yoruldum.
Bu Yeşim'in bir. Bu ye- Allah'ıma şükürler olsun ki sana bir verdim.
Gerçekten tek başıma yarışıyorum, ondan da yoruldum.
Ben sana üçten, beşten, dörtten puan hep ben dağıtıyorum sana.
Tabii işte demek ki tabağımı çözdünüz, artık biliyorsunuz. Birileri basıyorsunuz ama diyorum ya bak dün, dün Gülnaz teyzeler çok sevindiler beş beş aldıklarını.
Ben kaynanan gibi zeki değilim.
Bugün ayaklarına dolandı ama aynısı size de olacak, haberiniz olsun.
Beyhan teyze.
Hatice, senin kayınvaliden çok kibar bir şekilde bana diyor ki ben Yeşim'i bulmaya geldim. E ben de kayınvalideme dedim Hatice'yi bul, biri bas.
Yani
Bu kadar basit, çok kolay.
Değil mi? Yani siz tabii önce de normalde olsa aa çözmüşsün, çözmüşsün diyorsun kayınvalideme, çözmüşsün.
Paramparça etmiş tavuğunu.
Sonra gelmişsin diyorsun ki kayınvaliden geliyor bana bir veriyor. E kadını yapamamışsın ki bir vermiş sana.
Burada mıydın sen dün? Evet, senin tabağın çok lezzetli. Seni bulduğum için bir verdim kelimesini duydun mu?
Tatlım, maydanozların acımsı olmuş demedi mi sana?
Duymadım.
Bu nasıl bir maydanoz demedi mi sana?
Ağzıyla sen çok zekisin dedi. Çok zekisin dedi.
Hatırlamıyorsun.
Buyurun. Beş bir. Ya Yeşim ya yeni gelinimiz beş puanı kaptı. Bakalım Beyhan Öksüz kendi gelinini bulabildi mi? Bir verdiğin tabağı çok beğenmedin. Gerçekten de lezzetli olana daha yüksek puan verdin. Bakalım kendi gelini Yeşim'i buldu mu? Yoksa beş puanı rakip gelin, hatta biraz ortalığı sarsan bir gelin Zeynep'e mi verdi? Aç da görelim. Hayırlısı. Aç.
Yeşim! Vallahi da Yeşim. Lay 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 lay.
Bu. Yeşim!
Ay ye. Ay kusura bakma ne olur.
Ben de şaka yaptım ya. Sana küser miyim ben?
Ay vallahi kusura bakma. Ay Allah'ım buldum.